Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm karelerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Romantik anları en güzel ve Yaman ve Seher'den olan en muhteşem kareleri sizler için hazırladım arkadaşlar. Yepyeni bölümlerini büyük heyecanla bekleyen Emanet dizisinin hayranları için hazırladığım bu özel ve özenli videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Seher ve Yaman arasındaki buzlar erimeye başladı arkadaşlar. Ve aşk kokulu, sevgi kokulu bu kareleri beğenip kanalımı ve videolarımı izlemede kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.